Merhaba. Bu bir dakikalık videoyu mutlaka çocuklarımız için izleyelim. Çocukluk çağının en önemli sorunlarından birisi de göz tembelliğidir. Göz tembelliği geç kalındığında tedavisi olmayan bir hastalıktır. Çocukluk çağında maalesef göz kontrollerini kaçırdığımız zaman çocukların göz tembelliği teşhis edilemiyor. Geç yaşlarda da göz tembelliği tedavisi verilememektedir. Özellikle 4-6 yaş grubu çağında göz tembelliği tedavisi mutlaka verilmesi lazım. 7-8 yaşını geçtikten sonra göz tembelliğinin hiçbir tedavisi olmamaktadır. Dolayısıyla çocuklarımızın düzenli aralıklarla göz kontrollerini mutlaka yaptıralım. Göz tembelliği tedavi edilmediği durumlarda ömür boyu çocuk az görmektedir. Yani ileriki dönemde ehliyet alması, işe girmesi ve bazı meslek gruplarını yapması mümkün olmamaktadır. Çocuklar için çalışıyoruz, didiniyoruz. Elimizden geleni çocuklar için yapıyoruz ama göz kontrollerini gözden kaçırmayalım. Lütfen bu videoyu çocuğu olan herkesle paylaşalım ki en değerli varlıklarımız olan çocuklarımızın geleceğini karartmayalım.